Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, Mariahilferstrasse'den Türkiz'den sizlere sesleniyoruz efendim. Burası yıllardır hizmet vermekte değerli izleyicilerimiz. Şimdi tabii ki de burayı bize biraz anlatacaklar. Hangi günler buradalar, burada ne gibi yemekler bulabiliyoruz. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Menderes, burada yıllardır çalışıyorum.
Evet, burası yıllardır var zaten.
Yıllardır var. Burası hafta sonları sabah 6'ya kadar açık. Normal günlerde sabah 10'dan akşam gece 12'ye kadar açık. Biz ızgara, soğuk meze ve döner, genellikle özellikle döner üzerine çok yoğun çalışıyoruz.
Şimdi mekanınız da güzel yerde. Maşallah siz burada sinemada gibisiniz.
Evet.
Hiç canınız sıkılmaz bütün gün.
Evet, işlek bir caddedeyiz. Yerimiz güzel. Yaz geldi bahçeyi açıyoruz.
Evet. Bu arada hafta sonu dediniz sabaha kadar.
Evet.
Cumartesi pazar mı? Cuma'dan itibaren mi?
Sadece cuma cumartesi günleri sabah 6'ya kadar açığız. Bir de bayram günleri sabah 6'ya kadar açığız.